Herkese selam sevgili Rise Online takipçileri. Bugün sizlerle Troll Beast slotunu deneyeceğiz. 2 saat boyunca burada farmlayacağız. Hızlandırılmış bir video olmayacak. Yarım saatte bir slot değerlendirmesi yapacağız. Slot üzerine konuşacağız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, yarım saatin sonuna geldik. Sadece slottan Flameberg attı. Artı bir. Bir de 13 tane Swamp Soap attı görev itemi. Onun dışında hiç kimseye hiçbir itemi atmadı arkadaşlar. Slot şu an kuru durumda. Bakalım 2 saatin sonunda neler olacak. Bir yarım saat daha devam ediyoruz. Yarım saatin sonunda tekrardan görüşmek üzere. Slota farmlamaya devam. Geldik yine bir yarım saatin sonuna arkadaşlar. Envanterimizi açıyoruz. 2 item daha attı. Rare item attı arkadaşlar. Hem RPR yapayım dedim hem de sizi bilgilendireyim dedim. Bu iki item arkadaşlar Iron Hammer ve Shield of the Tom Wedge arkadaşlar. Çöp item olarak adlandırıyoruz bunları. Para etmiyorlar. Basmaya da değmez. Hazır gelmişken RPR'mi yapayım bir de. Exp olarak da çok fazla iyi değil. Burayı dönene kadar bu zorlukta Grim Reaper var arkadaşlar. Grim Reaper'da hem Hatred alabiliyorsunuz hem War Sky alabiliyorsunuz. O yüzden XP de güzel. Grim Reaper'ı daha çok tercih ederim diyebilirim. Şimdi slota gidiyorum. Bir sonraki yarım saatte tekrar görüşmek üzere. Evet dostlar. 3. tur RPR'mize geldik. RPR'mizi yapıyoruz. Ve önceki turda aldığımız itemlar var. Herhangi bir şey atmadı. Resurrection küp attı bir tane. Tekrar slotumuza gidiyoruz. Bakalım son yarım saatimiz. Alabilecek miyiz 2 saat boyunca güzel bir drop? Hep birlikte göreceğiz. İyi seyirler.
Arkadaşlar 2 saatin sonuna geldik. Maalesef slot hüsranla sonuçlandı. Yani hiç güzel bir item alamadık. Bakalım ne almışız? Priest Elite almışız. Bir tane gövdelik. Priest Heavy almışız arkadaşlar. Yine gövdelik. Adrenalin pot falan atmış. Görev itemi atmış bolca. Epic Health Sage almışız. Şimdi benim envanterime bakalım. Bir tane kalkan almıştık. Bir tane kafalık heavy almıştık Priest. Bir de Iron Hammer almıştık. Earthshaker attığı söyleniyor arkadaşlar. Maalesef ne yazık ki Earthshaker'ı göremedik burada. Slot'un para olayı da yarım saatte 1 M bırakıyor arkadaşlar. 40 M'le başlamıştım son yarım saate. 41 M olmuş. Yani her bir yarım saatte 1 M kasabilirsiniz burada. Exp olarak da doyurucu bir XP yok arkadaşlar. Bakalım 53K Exp veriyor. Yani burayı dönene kadar Grim Reaper dönebilirsiniz Agartha. Hem de 2 saatte bir drop alırsınız gibi. Bu slotu sizlere tavsiye etmiyorum. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Upgrade videosunu da açıklamaya bıraktım arkadaşlar. İzlerseniz sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.